Kaskari Of World'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün size Zanmate ile Minecraft Premium hesabı almayı göstereceğim arkadaşlar. Çok basit bir program. Hemen Google'a giriyoruz arkadaşlar. Bu işte Zanmate dediğimiz program bu arkadaşlar. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Söyleyeyim dedim. Ayarlara giriyoruz. Burada uzantılar diyoruz. Uzantılarda görüyorsunuz. Bende var, ben bunu kullanıyorum. Daha fazla uzantı edin diyorsunuz. Chrome web mağazası çıkıyor arkadaşlar. Sizde uzantılar tıklı olmayabilir. Bende tıklı. Buraya evet arkadaşlar, burada sizde Chrome ekli olarak göstermeyebilir. Sizde öyle olarak göstermeyebilir. Sizde Chrome ekli olarak gösterir. Siz Chrome ekleyin arkadaşlar. Çok basit gerçekten. 1 dakika hatta 30 saniye sürer arkadaşlar. Çok basit bir program. Onu yapın arkadaşlar. Buradan kapatın. Siz buradan Free GG'nize girin arkadaşlar. Buradan kopyalayın arkadaşlar. Kopyala yapın. Sonra kapatın arkadaşlar. Google'a tekrar girin. Yeni gizli pencere. Zanmate burada size olmazsa ayarlara girip arkadaşlar uzantıya tıklayıp burada size gizli modda izin verdiğini arkadaşlar. Burada. Bakın ben de şu an izinde. Şimdi izinli değil. Bunu yapın arkadaşlar. Buradan arkadaşlar yeni gizli pencere yanlış açtım. Yeni gizli pencereyi açın arkadaşlar. Gizli moda gideceğiniz diyor. Buradan ZenMate'i açalım arkadaşlar. Off. Buradan Romanya'yı seçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim bir işim vardı. Videoyu dondurmuştum. İşte arkadaşlar burada ZenMate'yi açıp kopyalamış, yapıştır ve git diyoruz arkadaşlar. Biliyorum AdFly hesabın olmayacak ama ben size hesap vereceğim. Bu hesap için yapmanız gerekenler abone olup like atıp bir de yorum tarafına Facebook linkinizi atmanız arkadaşlar. Ben size hesabı vereceğim. Hesap burada. Şifresini vereceğim daha doğrusu. Gerçekten bana güvenin. Olmazsa isterseniz abonelikten çıkarsınız ama lütfen yani sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. Beni mutlu edin. Bakın arkadaşlar, hesap burada. İsterseniz biraz uzun kalabilir yani bir 5 saniye. leabechhaimont@live.fr Bu arkadaşlar hesap. Ben size şeyi vereceğim, şifreyi. İlk abone olana, ilk like atıp da abone olana ve açıklama kısmında işte Facebook linkinizi atana vereceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.